Size ilk adımı ben atacağım, göstereceğim. İsteyen öyle yapar, isteyen...
Orayı mı boyayacağız?
Evet, isteyen benimki gibi yapar, isteyen serbest bir şeyler yapar.
Ben koparamadım.
Sen kopayamadın mı?
Anne bak.
Ha, ne kadar kocaman bir yaprak.
Şimdi bekliyorsunuz hala.
Mi? Hayır. Nasıl benimkisi görünmüyor?
Hala bekliyorsunuz.
Biliyorum hala.
Bekleyin, ben şimdi bir tane yapacağım, göstereceğim size.
Anne.
Tamam mı?
Anne.
Hı.
Aa, ben hem elle yapacağım hem yaprakla.
Hı hı.
Olur mu?
Olur.
Hı hı.
Ben fırça da yapacağım kendim. Ben de elimle. Ben de elimle. Ben yaprakla. Aa! Elime battı. Ben oturmadan yapacağım işte. Yapabilir miyiz? Ben yapmayacağım. Yapabilir miyiz? Ben yapmayacağım. Ben yapmayacağım.
Vay.
Hadi. Herkes
Çocuklar, sıra sizde.
Ben.